Don't talk to me.
Ha, tamam, güzel. Şimdi Diaz'ın görevi yok mu ya?
I had it for you. One, two.
Şu şeye gideyim. Cortez'e gideyim. Tamam, bir dakika, dur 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 dur. Şurada bir on speed yazalım da. Oo, bak nasıl gidiyorum. Nasıl nasıl nasıl. Ha, dur, A'nın görevi mi var? Şu müteahhidin görevi. Aa, tam ineceğimiz sıra oluyor ya. Alo Tommy, ben Lance. Evet. Konuş artık be adam. Senden duymak çok güzel bir şey. Hadi adamım, iyi ol, iyi ol. Bir işin ortasındayım. Ne istiyorsun? Bak Tommy, bu şeyi yap. Neyi yapabiliriz oğlum? Hadi artık ya. Daha ben şeye gireceğim ya. iki bin yirmi bir sezonu başladı LoL'ün. Ona gireceğim. Hadi güzel kardeşim. Haitili patron Mort diyor. On speed yazınca böyle duvara çarpıyor. Şimdi arkadaşlar emlak fiyatlarını düşürmek için savaş çıkaracağız. Haitililerle Kübalılar arasında savaş çıkaracağız arkadaşlar. Çok güzel ve mantıklı bir görev. Benim çok hoşuma gitmişti ilk oynadığımda. Bir yerde emlak fiyatlarının düşmesini istiyorsanız o yerde savaş çıkarmak zorundasınız. O burası açıldı işte. Buranın kilidi de açıldı. Şimdi Haitililer, şeyler hepsini halledeceğiz. Tamam. Hadi gidelim ve Haitilileri halledelim. Nerede? Haitililere tankla gidelim mi? Gidelim. Neden olmasın? Panzer yaz. Tamam. Hadi gidelim, sıkıysa şimdi yanaşsınlar. Kardeşim bir çekilin be. Bir tane yıldız kazandık. İyi olmadı. Doğru düzgün sürsem bir şey yoktu. Ama işte böyle böyle sürünce böyle böyle oluyor. Ne yapalım? Tamam. Bunlar Haitililerin evleri. Ve Haitili patronu halletmemiz lazım. Bize düşen görev o. Hadi tankla gidiyoruz. Ha, böyle direkt girsem ne olacak acaba? Muhteşem, seni fark ettiler diyor.
Şimdi kaç, hemen Haiti'den uzaklaş diyor. Katma, kaçmama gerek yok ki. Hani ne yapabilirler? E gelin. E ne yapabilirler ki? Tanklayım yani. Tankla geldim. Tanka karşı. Hadi gelin. Ne yapacağım ben? Hadi sizi bekliyorum. Hadi. Bu tankın yönünü nasıl değiştiriyorduk? Dur bir de şöyle gideyim. Oo, indirdi. İndirdi ve iyice şey verdi. Demek ki yapılacak şeyler varmış tanka karşı. Tamam, şimdi hemen Haiti'den uzaklaşalım. Ben ikna oldum. Haitililerin liderini öldürdük ve arkadaşlar aslında Kübalılarla Haitililer hani birbirine düşman olsa bile aralarındaki savaşı biz başlattık. Böyle.